473 bölü 5 işlemini birlikte yapalım. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeye çalışın. Daha önce kısmi bölümlerle bölme işlemi yaptınız değil mi? Eğer yaptıysanız hadi bu bölme işlemini de kısmi bölümlerle yapmayı deneyin. Şimdi de gelin birlikte yapalım. Bölmeyi kısmi bölümlerle yapacağım zaman işlemi bu şekilde yazmayı tercih ediyorum çünkü işleri çok kolaylaştırıyor. Evet, 473 bölü 5'i bu şekilde yazalım. Kısmi bölümlerle bölme yaparken istediğiniz kadar esnek olma şansınız var. Başka bir deyişle birkaç kurala uymak koşuluyla işlemi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. 473'te 5 kaç kere vardır? Bu noktada elde edeceğimiz sonucun 473'ten küçük olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ne demek istediğimi daha iyi anlatabilmek için diyelim ki 473'te 100 tane 5 olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak %5'i çarptığımızda 500 elde ederiz ve geriye kaç kaldığını bulmak istediğimizde hemen yazayım. 5 kere 100, 500 eder ve bakın 500 473'ten büyük olduğu için işlemi bu şekilde devam ettiremeyiz. Bu yüzden de tahminimizi düzenlememiz gerekecek. İsterseniz daha küçük sayılarla başlayalım. Bölme işlemi biraz uzayacaktır ama küçük sayılarla ilerlersek sürekli yeniden tahmin yapmamız gerekmez. Bir bakalım. Örneğin 20 ile başlayabiliriz. 473'te 20 tane 5 olduğu kesin, öyle değil mi? 20 kere 5 100 eder. 100'ün yanına 20 çarpı 5'i de şöylece not edelim ki 100'ün nereden geldiğini unutmayalım. 20 güzel bir tahminmiş ve bu şekilde devam edebiliriz. Devam edebilmek için de önce 473'ten 100'ü çıkaracağız ve geriye 373 kaldı. Peki 373'te 5 kaç kere var? 20 kere 5 100 ediyor ise bir bakalım, buradaki sayı 300'lü bir sayı olduğuna göre 60'ı deneyebiliriz, öyle değil mi? Buraya 60 yazalım. 60 çarpı 5 300 eder. Devam edebilir miyiz? Elbette. 373'ten 300 çıkınca geriye 73 kalır. 73'te 5. Biraz düşünelim. 5 kere 12 60 ettiğine göre 12'yi deneyebileceğimizi düşünüyorum. Ne dersiniz? Hadi buraya 12 yazalım. 12 çarpı 5 60 eder. Devam ediyoruz. 73 eksi 60 13 eder ve 13'te 5'te, bu arada şu ana kadar 473'te önce 20, sonra 60, sonra 12 tane 5 olduğunu bulduk ve elimizde hala 13 var. 13 5'ten büyük olduğuna göre bölmeye devam etmemiz gerekiyor. Evet, 13'te 5 2 kere 5 10 eder, 3 kere 5 ise çok gelir. O halde buraya bir de 2 yazacağız. 2 kere 5 10 eder ve sonuç olarak geriye 3 kalır ve bölme işlemi de burada biter. Neden mi? Artık 3 5'ten küçüktür. Evet, bu yüzden. Ve 3 bölme işleminin kalanı olarak adlandırılır. Peki, işlemin sonucu ya da bölümü diyelim nedir? Bunu bulmak için de bu sayıları birbirleriyle toplamamız gerekecek. 20 dedik, 60, sonra 12 ve 2. 2 artı 12, 14 eder, 14 artı 60, 74 ve artı 20, 94. Bu bölme işleminin bölümü 94, kalanı da 3'tür. Doğru yaptık değil mi? 2 artı 12, 14, 60 artı 20 artı 14 de evet 94. Videonun başında da dediğim gibi kısmi bölümlerle bölme yaparken, örneğin bu işlem için konuşalım, işlemi yapmanın tek yolu bu değildir. Şuraya bir çizgi çizeyim, kafamız karışmasın. Önce 473 bölü 5'i yazalım. 473'te 5 kaç defa vardır dediğimizde 8 kere 5'in 40 edeceğinden yola çıkarak 473'te 80 kere olabilir şeklinde bir mantık da yürütebiliriz. Bakalım bu bizi 473'e ne kadar yaklaştıracak? Evet, 80 kere 5 400 eder. 473'ten 400 çıkınca da geriye, bir saniye, önce buraya 400'ü 80 çarpı 5 ile bulduğumuzu da not edeyim. Evet, bu bizi 473'e yaklaştırdı ama bakalım geriye ne kadar kalmış? Burada daha kaç tane 5 olduğunu bulmamız lazım. 473'ten 400 çıkınca geriye 73 kalır. 73 5'ten büyük olduğuna göre bölme işlemine devam etmemiz gerekir. 73'te 5, 10 defa, evet kesinlikle var. Buraya 10 yazıyorum. 5 kere 10, 50 eder. Buraya da 10 çarpı 5'i not edeyim. Evet, devam edelim şimdi. 73'ten 50 çıkınca geriye 23 kalır. 23 hala 5'ten büyük olduğuna göre devam edeceğiz. 23'te 5, 5 kere 4 20 ettiğine göre 4 kere var. Buraya 4 yazıyorum. 5 kere 4 20 eder. Peki geriye ne kaldı? Buraya da 4 çarpı 5 yazayım. 23'ten 20 çıkarsa geriye 3 kalır ve 3 5'ten küçüktür. O halde bölme işlemi burada biter. 473'te kaç tane 5 varmış? Önce 80 dedik, sonra 10 tane daha ve sonra da 4 tane daha olduğunu bulduk. Geriye 3 kaldığında da işlemi sonlandırdık. O halde 473'te toplam 94 tane 5 olduğunu bulduk. Kalan da 3. İşlemi farklı bir şekilde yapmış olsak da sonuç buradakinin aynısı.